Herkese yerlerine oturdukları anda ikram edilir. Biz rahatlamaları sağlanır ve bunlarla sizin teninize hitap etmek isteriz. Mikrofonda bir sorun var. Kulaklarınıza hitap etmek istiyoruz. Bizim üniformalarımızı bilirsiniz. Şu gördüğünüz desenlerden oluşur. Bu desenin içinde Singapur'da yetişen 12 tane çiçek var. Her biri birisini anlatıyor. Biz dedik ki artık bizim hosteslerimizi, kostümlerimizi herkes tanıyor. Neden bir de sesimiz olmasın? Ya çiçeklerin dili varsa? Çok ünlü müzik konusunda profesörlerle bir araya geldik. Her bir çiçeği incelediler. Bu çiçeklerin bir dili olsaydı insanlara nasıl hitap etmek isterlerdi? Nasıl bir ses çıkarırlardı diye düşündüler, aylarca çalıştılar ve daha sonra Budapeşte Senfoni Orkestrası tarafından çalındı ve şimdi size dinletmek istiyorum.
Ses geri gitti.
Evet. Bu ses içeri girdiğinizde de aslında arka fonda vardı ama bilmiyorum, belki dikkatinizi çekmemiştir. Artık bu müzik bütün uçaklarımızda, bütün yolcu özel salonlarımızda yer alıyor. İnsanlar bizi sadece kostümlerimizle, verdiğimiz hizmetle değil, aynı zamanda müziğimizle de hatırlasın istiyoruz. Şimdi sırada yine aynı batik desenlerde kullanılan çiçeklerin 6 tanesinden yapılmış bir kokumuz var. Songül Hanım birazdan salonumuzda sıkacak şimdi.
Rahatsız etmesin diye çok fazla kahvaltıda.
İsmi Batik Flora. Yine her bir çiçek özenle araştırılıp hangisinin birbiriyle daha uyumlu olduğu test edilmiş, bizim açımızdan beğenilmiş, taze, insanlara tarihi de hatırlatan ve rahatlatan bir koku olması dolayısıyla üretilmiş bir koku. Bu koku da aynı şekilde hem uçaklarımızda hem bütün yolcu salonlarımızda bulunan bir koku olacak. Olarak şöyledir, bir şehre uçmak istediği zaman çok derin araştırmalar yapar, fizibilite çalışmaları yapar. Rusya'ya uçmamız 6 yılımızı aldı. Her açıdan değerlendirir. İstanbul'da o dönem ilk uçmak istediği listeler arasında değil. Ali Bey Eskişehirli bir, aslında bir ilkokul mezunu, bir iş adamı.
1960'larda Avustralya'ya göç ediyor. Ama çok zeki bir insan, çok hızlı bir şekilde dil öğreniyor ve oradaki Türklere yardımcı oluyor. Hem uçak bileti ayarlamaları konusunda, seyahatleri konusunda yardımcı olunca bunu bir ticarete dönüştüreyim deyip ben bir seyahat acentası açıyor, Trans Türk Travel. Daha sonra oradan Türkiye'ye çok fazla tabii ki göçmen gelmek istiyor. Her yıl gelmek istiyorlar. Türkiye uçuşumuz yok. O zaman Atina'ya getiriyor insanları. Atina'dan İstanbul'a Türk Hava Yolları ile getiriyor. Singapur merkezdeki ofise gidiyor. O gördüğünüz ilkokul mezunu Alev Bey koca koca dosyalar hazırlıyor ve Singapur merkeze gidiyor. İkna etmeye çalışıyor. Lütfen İstanbul'a uçun. Çok fazla trafik var. Hem İstanbul'u bütün Asya'ya tanıtmış olursunuz Türkiye'yi, hem de Avustralya pazarından oraya insanlar uçururuz. İkna edemiyor. Vazgeçmiyor. Ertesi yıl daha yeni dosyalar hazırlayıp tekrar. Ertesi yıl tekrar. 3 yılın sonunda Singapore Airlines'ı ikna ediyor ve İstanbul'a uçurmaya getiriyor. İstanbul'a getirmeye ikna ediyor. Kendisi şu an aramızda yok. Onun için bir alkış alabilir miyim? Şöyle gördüğünüz gibi salon beyefendisidir aynı zamanda rahmetli. <clears throat> İstanbul'da Türkiye'de 3 tane ofis açıyor. İstanbul Harbiye'de, Ankara'da Tunalı Hilmi Caddesi'nde ve İzmir'de Hilton Otel'in içinde. Uzun yıllarca birlikte çalıştık. Daha sonra kendisi Avustralya'ya emekli oldu, Avustralya'ya yerleşti. Hala ruhu bizlerle. <clears throat> Kendisini anmadan geçemezdik bugün. O yüzden bahsetmek istedim. Belki aramızda bu bülteni
Hepsinde. Pandemi. 8 ay operasyon yapmadığımız zaman oldu. Bir yıl operasyon yapmadığımız zaman oldu İstanbul'dan. Fakat personelin hiçbirini şirket gidin demedi. Belirli kısıtlamalarla bile personelin hayatını sürdürmesine yardımcı oldu. Tabii şirket normal operasyona döndüğü zaman kaybettiği hakların hepsini tekrar geri verdi. Onun için çalıştığım şirketten çok memnunum. Operasyonda olduğum için bir sürü hatıramız var. Bir sürü kendimizden yaşadığımız hatıralar var. Ben birkaç arkadaşı burada, basındaki arkadaşları da tanıyorum. Beraber çalıştığımız Mehmet Kale Bey var. Onlarla vakit geçirdiğimiz zamanlar oldu. Benim için buraya gelmeden Derya Hanım'la konuştuk. Hangi anı bizi çok etkilemiştir? Sene 1999 bir etkinlik yapalım dedik. Epey çalıştık. O zaman şartlar biraz zordu. Atatürk Havalimanı'ndan dedik bir uçak kaldıralım. Uçakta sadece kimsesiz çocuklar olsun. İstanbul üzerinde bir tur attıralım. Bir uçuş tecrübesi olsun. Çünkü hiç görmedikleri, belki uçağı hiç görmemişlerdir. Ve sadece karar verdik. Uçakta kimsesiz çocuklardan başka hiçbir yöneticinin, artı bizim personelin çocuklar olmayacak.
Çocukları çağırdık, özel elbiseler, yelekler giydirdik, boarding kartları verdik. Pasaport polisiyle görüştük. Boarding kartlarına mühür vurdular. Çocuklar değişik bir şey. Uçağı aldık. Uçakta bir saatlik uçuşta ikram verildi kendilerine. Küçük boxlarda yemekler, boya kitapları, film. Uçak tekrar döndü. Bantlarda her birine bagaj hazırladık. Kendi ismine ait. Çocuk bakıyor, alıyor. O çocukların gözlerindeki mutluluk gerçekten harika bir şeydi. Hosteslere sarılıp ben hostes olacağım. Kaptanın ayağına sarılıp ben kesin kaptan olacağım diyen çocuklar vardı. Belki de şu an sektörde, havacılık sektöründe çalışıyorlardır. Çok güzel bir anımdı benim için. Hepinize teşekkür ederim. İnşallah bizden sonra da Singapur Hava Yolları Türkiye'de devam edecek genç arkadaşlarla, yeni arkadaşlarla ama eminim ki Singapur Hava Yolları hep bu sektörde olacaktır. Kendilerine teşekkürler.
Teşekkür ederim. Havalimanında bir yaşlı amca elinde bir çanta, iki tane personel vardır. Gider der ki yavrum Türkmenistan Airlines'ın kontuarı nerede? Efendim boardlarda yazıyor der normal bir personel. Singapur Hava Yolları'nın personeli öyle mi? Amcacım çantanı alayım der. Alır biletine bakar, onunla beraber gider board'a bakar. Eğer kontuar yakınsa onu mutlaka götürür, uzaksa da tarif eder. İşte Singapore Airlines personeli budur. Teşekkür ediyorum. Benim söyleyeceklerim de bu kadar.
O farkı fark etti. Evet, çalıştığım, bana sponsor olan başka kurumlar vardı ama hiç unutamayacağım bir olay. Eşim, kızımız birkaç yaşında bir seyahat acentesinin davetlisi olarak bir Çin turuna giderken bir başka hava yollarıyla gidecektik. Overbook oldu ve bizi SQ'ya aktardılar. Sağ olsunlar. Sürpriz orada başlamıştı. Tabii ikinci sürpriz, Pekin'e indiğimizde kızımızın arabası yoktu. Direkt olarak kontuara gittiğimizde evet, bir yarım günlük bir turu Müge sırtında kızımızı taşıyarak yaptı ama bir müze çıkışında araba geldiği gibi bir de bir küçük hediyeyle bizi onurlandılar. Yani gerçekten güven, huzur, estetik, bütün bu kaygıları, insan kaygısını ortadan kaldıran, o rahatlığı veren, uçağa binmeden önce bunu havaalanında veren bir hava yolları iyi ki var diyorum. Nice nice 35'i devirecekler Türkiye'de ve dünyada. Singapur'da zaten arkadaşlar gidenler bilirler. Hiçbir şey olmayan, geçmiş kalan madenlerinin bıraktığı çökeltilerle dolu bir yere, yani başka yerlerden kumu, toprağı, suyu taşıyıp muhteşem bir cennet kent kurdular. Dünya ticaretine de baktığınız zaman demin dediğiniz gibi hesap da olmazsa olmaz. Bu işi en iyi, en akıllı, en doğru insanlarla yaptıkları süre içinde zaten bu ekiplerle biz yıllarca konuşacağız, tanışacağız. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.